Merhaba ben Gizem. Hayatınızda en etkileniz olay nedir? Ee, en olay, Maddeyi anlamıştım, maddenin konunu. Sabaha kadar uyuyamadım onu anladım. Yani maddenin olmadığını anladım. Evet. Beynimde oluştuğunu anladım maddenin. Yani. Bir de kimse de olaydan haberdar değil. bir acayip durum oldu. Ya, o kadar net ki yani hiç kendimi de kandırmıyorum. Yani net hatırlıyorum sabaha kadar uyuyamadım, yatıyorum olmuyor, kalkıyorum olmuyor, yani alenen alen madde yok. Beynimizde var yani hayal olarak var, ben katı olarak var zannediyordum maddeyi. Yani cisim dediğim tak tak vurursun öyle bir şey, tak vuruyor vuruyorum beynimde his. Yani mesela od odun mesela vuruyorsun, tak diye vuruyorsun, nerede? Beynin içinde hissin adı oluyor. Sertlik diye bir şey yok, beynin aldığı algıya deniyor. Görme gözde mesela yarın bir mercek alsınlar insanlar satılıyor mercekler yani küre camı kesiyorlar mercek yarın mercek alsınlar bir kağıda tutsunlar çok kalitesi bir görüntü oluşur, acayip dağılıyor. İnsan gözündeki mercek kalitesizliğin camın e, durumuna göre çok yüksek. Yani çünkü içinde damarlar var, şu var, bu var falan yani acayip kalitesidir. Ee, ışığı geçirdiği yer zaten kanlı damarların geçtiği, e, vizyola kıvamında bir yapı. Oradan hiç geçmez zaten. Yani ışık geçecek gibi değil. Çok flu bu ışık geçer. Işığın gittiği, geldiği hadi diyelim işte o görüntünün oluştuğu noktaya bakıyoruz. O oluştuğu noktada sinir yok. Hiçbir şey yok yani. Onun arkasındaki duvarda sinir var. Yani görüntünü gitmesi için artık hiçbir sebep yok. E, görüntü tamam. Dedik ha dedik en kaliteli verecekten kondu götürdün. Elektrik akımına çevirdin görüntüyü. Geldi beyne. E peki o elektrik akımını ha, kim hangi gözle görecek? Yani asıl oradaki yani oraya kadar zaten bir amalık var. Yani göz zaten oraya kadar görmüyor. Elektrik üretiyor. Şimdi oradaki elektriği üç boyutlu olarak, görüntü olarak görecek bir göze ihtiyaç var evet. ve ben gördüm diyecek bir ruha ihtiyaç var. Yani ben görüyorum diyen bir bilinç ona fark edecek, bilinçli olmanız evet. lazım. Bu nasıl olacak? Bilim adamlar buna cevap veriyor mu? Evet. Muhatap dahi olmuyorlar. Haberi göz merceğine ilgileniyor. Evet. Ya yani göz merceğinin alakası olmadığı <laughs> <çok> olsa <laughs> çok çok açık.